Dubai'nin dil okulu öğrencilerine sunmuş olduğu avantajlardan biri olan çalışma izni. Şimdi bu öğrenciler, örnek veriyorum, öğleden sonra eğitime başlayan kişiler e, ne tür işlerde çalışabiliyorlar? Biz e, E S English olarak öğrencilere bir yardımımız olabiliyor mu bu konuda?
Şöyle, bizim okulumuzun kariyer merkezi var. Kariyer merkezinde C V hazırlamada ve iş bulmada öğrencilere destek oluyoruz. Asla iş garantisi vermiyoruz. Ancak destek oluyoruz. Çünkü öğrencinin belli bir seviyede İngilizcesinin olması lazım ki işverenle iletişim kurabilsin. Dolayısıyla bu seviyedeki öğrenciler için bizim kurumumuzda hem C V hazırlama hem de iş bulma gibi destek verdiğimiz bir kariyer merkezimiz var.
Harika.
Onun dışında her hafta workshop veriyoruz biz. Yine iş bulma konusunda işte C V nasıl hazırlarsınız, işverenle nasıl bir, e, dilde konuşursunuz, nasıl görüşmeniz lazım vesaire. Bunlarla ilgili öğrencilere eğitim veriyoruz. Aynı zamanda bizim öğrenci portalımız var. Bu portal üzerinde de Job Board denilen bir kısım var. Buradan biz iş ilanları yayınlıyoruz ve öğrenciler kendileri de iş başvurusunda bulunabiliyorlar.